Ne oldu? Ha? Esip gülüyordun az önce. Ha? Korktun mu? Gel. Gel de boyunun ölçüsünü alayım. Gel.
Bana bak. Benim seninle bir derdim yok. Sadece Pelin'i rahat bırak, o kadar.
Lan sen kimsin Pelin'den uzak dur diyorsun? Ha? Kimsin sen? Girme aramıza.
Ben mi sizin aranıza giriyorum? Ben oradan tesadüfen geçiyor olmasam kız ölüyordu. Nasıl sevgi bu?
Sana lan sana ne? Görmeyeceğim oğlum seni bir daha Pelin etrafında, anladın mı?
Asıl ben seni görmeyeceğim. Rahat bırak kızı.
Ulan sen kimsin ki rahat bırak diyorsun lan? Ha? Gebertirim oğlum seni.
Uza lan şimdi.
Öldüreceğim lan seni.
Uğraşma benimle lan, uza şimdi.
Öldüreceğim lan seni. Şerefsiz.
Lan sen ecele mi susadın ha? Ulan ha? Devam etmek ister misin ha? Dağıtayım mı lan yüzünü?
Tamam lan bırak. Bırak. Mahvedeceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Göreceksin sen. Öldüreceğim.
Dene hadi sıkıysa.
Göreceksin.
Bir dahakine bırakır mıyım lan seni? Hayvan herif. Sen kızın üstüne arabayı sür. Sonra gel bana ne karışıyorsun de.
Gittikçe morarmaya başladı. Nasıl kapanacak bu şimdi? Hayır, ben Zeynep'e ne diyeceğim şimdi? Hadi Selim, açıkla açıklayabiliyorsan. Pes doğrusu Pelin. Sen nasıl böyle bir adamla birlikte olabildin? Hadi birlikte olduğunu nasıl anlamadın manyağın teki olduğunu? Hayvan gibi saldırdı pislik herif.
Selim, Selim.
Ben de seni arayacaktım.
Aa, yüzünün hali ne böyle?
Önemli bir şey değil.
Ya nasıl önemli değil? Baksana şuna.
Pelin tamam, büyütülecek bir şey yok.
Ama
Sen beni bırak. Sen nasılsın? O adam yine karşına çıkmadı değil mi?
yok, yok da.
İyi. Benim kalkmam gerekiyor. Kendine dikkat et, olur mu?
Selim, bir dakika dur. Bunu sana o yaptı değil mi? Koray pisliği yaptı. Allah kahretsin onu ya. Ya iyice çığırından çıktı bu adam. Yani şimdi de çevremdekilere zarar vermeye başladı.
Pelin sen beni bırak. Kendini düşün.
Selim, gitme otur.
Pelin.
Selim ne olur. Allah kahretsin ya. Ya nasıl yapar bunu?
Rabia teyze. Rabia teyze aç, ben geldim. Of, niye almadım ki anahtarı ya? Rabia teyze aç, Rabia teyze. Of, ya bir şey olduysa ne yapacağım ben? Rabia teyze. Rabia teyze. Yaşasın, pencere açık. Bayılmış. Rabia teyze, aç gözlerini. Hadi aç gözlerini ne olur. Rabia teyze. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Ne olur. Rabia teyze aç gözlerini. Rabia teyze. Uyan Rabia teyze. Ne olur.
Elif. Elif.
Uyandın, uyandın sonunda. Rabia teyze ben buradayım. Hadi ne olur gözlerini aç.
Kızım.
Rabia teyze.
Kızım.
Sana bir şey olacak diye çok korktum Rabia teyze. Bir şey olmadı değil mi? İyi misin?
Tamam korkma, iyiyim ben.
Rabia teyze sen bekle. Ben hemen geliyorum şimdi. Limon? Nerede bu? Hah. Su.
Rabia teyze hemen iç bunu.
Ne o yavrum?
Limonlu su. Eczanedeki teyze söyledi. Bunun içince tansiyonu düşüyormuş.
Ah, ah yavrum. Sağ ol yavrum. Sağ ol. Allah razı olsun senden. Sağ ol yavrum.
Ama ilacını içemedin. Doktorun yazması lazımmış.
Vermediler değil mi?
Yasakmış.
Peki ben bu halde nasıl gideceğim dispansere?
Ben gitsem yapamaz mıyım?
Olmaz yavrum. Benim gitmem lazım ama.
Peki ne yapacağız şimdi? Ya yine bayılırsan?
Korkma çocuğum. Korkma yavrum. Bir hal çaresi bulacağız inşallah.
Ama...
Üzülme yavrum, üzülme. Ben kalkarım şimdi.